Erkin abi hoş geldin.
Sağ olasın. Fuarda böyle çok güzel tiny house'larınız vardı.
Evet.
Onları incelemiştik. Bir de nasıl yapılıyor bir göreyim dedim.
Görelim Erkin abi zevkle. Bir tiny house nasıl yapılıyor? Hem de hangi özellikler var? Yalıtımından, işte tutun elektrik sisteminden, ısı tesisatından nasıl daha iyi bir tiny house, nasıl daha kaliteli bir yaşam olur içinde onu anlatacağım şimdi burada. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada hafif çelik iskeletinden gördüğünüz gibi üretiliyor. Kesinlikle profil kullanmıyoruz biz şeylerde.
Neden kullanmıyorsunuz mesela?
Çünkü profil kaynaklı oluyor profiller. Bizimkiler perçinli ve hafif çelik paslanmaz ve çok uzun yıllar dayanıklıdır. Çok uzun. Mesela size söyleyeyim 200-300 yıl kadar hiçbir sıkıntı olmaz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada nem bariyeri var. Nem bariyeri koyuyoruz. Arkasında 120 danselik yani yoğunluklu taş yünü koyuyoruz.
Onu bir gösterebilir misin? Var mı boşta bir hali?
Tabii mesela bu görmüş olduğunuz taş yünü bu. 120 yoğunluklu yani tamamen levha şeklindedir. Yani bakarsan abi sen de gerçekten sert yani malzeme. Daha sonra da <clears throat> onun arkasına çift hem önünde oluyor taş yünün nem bariyeri, diğer arkasında da su bariyeri var. Daha sonra izolasyon için köpük, poliüretan köpük sıkılıyor. Daha sonra kenestraçya'da ağaç olduğu zaman da termobut ağaçtır.
Neden termobut mesela?
Çünkü termobutun çok uzun süre yani böceklenme yapmaz, kırılma çatlama yapmaz, dönme yapmaz. Ondan sonra çok uzun dayanıklıdır ve soğuktan, nemden etkilenmez. Mesela içeri girdiğimiz zaman da işte gördüğün gibi gene Rusya'da Finlandiya çamı kullanıyoruz içeride. Bakabilirsin.
Neden bunu kullanıyorsunuz?
Bu da şimdi hem kalite olarak Rusya ve Finlandiya gelen çamların kalitesi bizim Türkiye'nin çamına göre çok daha kaliteli. Bunlar da dediğim gibi bunlar da dönme, çatlama yapmıyor abi. Bundan dolayı da hem de çok temiz yüzeyleri var gördüğünüz gibi. Hem de dekoratif açıdan da daha güzel duruyor. Burada köpüğü görebilirsin abi mesela sıkılan. Bu köpük de yukarıdan mesela en çok ses gürültü gelir mi? Kesin bu işte bu köpük sesi de yalıtıyor. Yani yağmur ya da bir dolu yağdığında vesaire yağdığında kesinlikle ses gelmiyor. Hem ses hem ısı yalıtımı yapıyor. Kablolamalar işte görüyorsun abi burada yerleri hazır. Kablolamanın hepsi şeydir. Yanmaz kablolamadır. Kesinlikle içeride alev almaz, tutuşmaz. O çok önemli bir detaydır. Gördüğün burası şimdi mesela banyo aşaması, tuvalet aşaması vitra kullanırız sadece biz.
En iyi kaliteyi burada şey yapıyoruz. Kullanıyoruz. Mesela iki türlü şey kullanırız, alçıpan kullanırız. Birisi bu British Grayson, Saint Gobain'in, bir de Bordex. İkisi de aynı kalitedeydi. Kesinlikle bunlarda nem ve çatlama yapmaz. Nemden etkilenmez ve çatlama yapmaz. Yani özel bir şeydi. Yani örnek veriyorum, diğer bir alçıpan 100 liraysa bunlar 400 lira bir tabakası. Bu da ikinci oda. Tavanlara zaten onu anlatmıştım. Sky Window'lar. Biz Danimarka'nın ithal Velux marka şey kullanıyoruz. Sky Window yani çatı penceresi kullanıyoruz. Onlar da izolasyonlu ve şeydir. Kesinlikle işte akma, yandan sızma yapmaz. Onun için de müşterimiz bunu bilsinler. Çünkü en çok korkuları yukarıdan akma yapar mı diye. Biz onu tamamen izole ediyoruz. Ondaki problemi gideriyoruz yani o şekilde. Burada mesela ikinci bir özellik de bizim alt izolasyonu var. Buradan baktığımız zaman bakın burası saçla kaplı. Bunun üstünde de gene taş yünü var. Daha sonra plywood var. Yani yer altında da bir izolasyon var. Kesinlikle yani alttan da bütün soğuk ve sıcağı buradan da engelliyoruz. Plywood kullanıyoruz. Kesinlikle OSB kullanmıyoruz. Neden plywood? Plywood da gene neme, suya karşı en dayanıklı tabakadır. Gördünüz mü?
OSB ile ne kadar fiyat farkı var mesela?
En az iki katı. En az iki katı yani. Böyle söyleyeyim. Ve tüm alttaki <clears throat> tüm şeyler bakabilirsin abi. <clears throat> Sıhhi şeyler. Bunlar da borular da mesela eksi 25 dereceye kadar yalıtımlı borudur. Mesela kesinlikle şey olmaz. Donma veya şey yapmaz. Ama daha da soğuk olursa biz o zaman müşterinin isteğine göre bunları şeyle sarıyoruz. Köpükle sarıyoruz bunları. Gene dışarıda işte temiz su girişleri ve bir de çeşme de var. Ya dışarı sulaması için burada. Ve bu pis su çıkışı, bizim pis su çıkışlarının hepsinde çekvar var abi. Yani çekvarda içeriyen bir fare gibi, haşere gibi şeylerin girmesini engelliyor. Hem de koku almıyor içeri. Bu aracımızı tamamen ağaçtan yapıyoruz mesela. Bunda gövdesinde hiç şey yok mesela. Kenet yok. Tamam, burada bakarsın böyle gelecek. Şimdi buna köpükleme çalışması yapılacak içine. Her tarafı şey olacak. Anlatmak istedim bu. Bu nem bariyeri. Daha sonra bunun arkasına köpük yapılacak. Ondan sonra tekrar 120 yoğunluklu taş yünü var abi. Ondan sonra tekrar bir nem bariyeri daha konulacak. Onlar da orada Tyvek. Ondan sonra şey işlemi başlayacak. İçeride lambir işlemi başlayacak. Yani tam izolasyon öyle diyebilirim. Yani evlerden bile daha iyidir. Yani alan pişman olmaz diyebilirim yani.
Bir daha bir şimdi bu depremden sonra tabii çok yoğunluk arttı.
Evet.
Herkes böyle arsa alayım, üzerine karavan ya da tiny house koyayım diyor.
Evet.
Mesela o yüzden daha büyük modeller yapacak mısınız? Yani hobi değil de daha tam zamanlı yaşam için.
Yani şöyle daha büyük modelden ziyade biz tam bir ailenin yaşaması için yani minimal alanda en iyi işte mimari projede yaşam. Bununla ilgili de hatta işte size de bahsetmiştim abi, IKEA ile falan bir proje ortaklığına girdik. IKEA'da biliyorsun mağazalarda vesaire. Kendi çok küçük yerlerde çok güzel güzel yaşam alanları yapıyorlar. Buradaki amaç biz tabii şimdi O2 belgeli ve plakalı olduğu için belli alanlı sınırları şeydi yani. Burada ilerleyemiyoruz yani çünkü genişlik 2.50, işte yükseklik 4.05 olduğu için.
Daha üstüne çıkmak yasak değil mi?
Daha üstüne çıkmak yasak bundan. Daha da uzadıkça aslında daha da uzadıkça bu sefer O2 belgeli de bu sefer denge unsurları da bir sıkıntı, statikte bir sıkıntı olabiliyor. Biz ondan dolayı çok şey yapmıyoruz. Ama şimdi 9 metrelik modelde gerçekten iyi bir mimari projeyle çok güzel bir yaşam alanı oluyor. Bir de ikincisi bunlara veranda yapıyorlar abi ön tarafına. Mesela 9'a 3 bir 27 metrekare. Asıl yaşam alanı orada oluyor yazları. İçeride daha çok vakit geçirilmiyor. Kışın da aslında içeride yaşayabiliyorlar. Çünkü gerçekten çok iyi dedim ya, yalıtımı var. Ama zaten iş bu tür yerlerde daha çok dışarıda vakit geçirildiği için işte yemekte ya da uyuma esnasında onda da biz en iyi standartı yakaladığımızı düşünüyoruz.
Peki bir de bitmiş yerlerini gösterelim o zaman.
Tabii abi gel. Göster bakalım. Erkin abi burası Manisa Karaağaçlı Mahallesi. Eskiden belediyelikti. Burada bizim fabrikamız. 1500 metrekare kapalı alan. Bir önce zaten gezdik içini. Şimdi istersen bitmiş araçları da bir göstereyim. Mesela bu modelimiz 8 metre modeli. Biraz içinde tadilat var. Daha devam ediyor ama ben gene de gezdirmek istiyorum. Gene iOS ağacıdır. İşte termobutlu görmüş olun. Sineklikler. Hepsinde standarttır. Bizde opsiyonel değildir bunlar. Gördüğün gibi L şeklinde koltuklarımız. Burada işte <clears throat> alttan ısıtma. Şimdi mesela bu camlı model oldu. Bakabilirsin abi camına. Damperli cam kullanıyoruz. Bunda şeyleri beyaz yaptık. Lake boyadır. Siyah fileli perde. Bütün hepsi bizim verdiğimiz fiyatlarda bütün beyaz eşyalar ve bunlar dahil içine. Bu da elektrikli ocak. İşte mutfağa da bakabilirsin. Burası şimdi yeni yapıldığı için uygulamada. LED ayna. Yukarıda da işte odası var. Gezebilirsin abi. Çünkü dolabı var. Küçük bir tane yukarıda gene. Gayet hoş bir model. Kullanışlı.
Mesela daha sonra loft katsız bir modelim var. Hem yatak odası var hem de salonu var. Mesela. Bu da çok şık bir model. Bunda loft kat yok abi. Duvar kağıdı uygulaması yaptık bu alana. Mesela burada bitmiş şekilde görebilirsin. Bu da tamamen nasıl? Güzel mi abi?
Çok güzel, çok şık.
Bir evden konforu var yani bir ev.
Aynen.
Yani çok rahat yaşanabilir.
Tam stüdyo daire gibi.
Evet, stüdyo daire. Bu zaten şöyle söyleyeyim 21 metrekare. Gayet de mutfak büyük abi, görüyorsun tezgah. Yani burada ben çok iri bir adamım. Burada çok rahat çalışabiliyorum yani, öyle söyleyeyim. İşte Vestel Retro serisi kullanıyoruz. Tabii bu reklam için değil ama bilsinler diye şey yapıyorum. Bu dahil dahil bizim bütün fiyatlar hepsi dahil abi bunlar.
Bunlar hep dahil mi mesela? Yani alan beyaz eşyalı alıyor.
Tabii tabii. Şey mesela <clears throat> burası da yatak odası. İşte aplik bile koyuyoruz buraya. Kitap okuması için alanların. Camlar abi hepsi reflekte camdır ve argon gazlıdır. Yani argon gazlı olmasının sebebi de biliyor. %30 şeyi yalıtımı arttırır. Hem de reflekte olması da gündüzleri mesela dışarıdan kimse içeriği göremez. Şimdi buraya yatağı da, bu yatak da biz her şey yatağa gelecek siparişi verildi. Baza şeklinde olacak burası da. Kliması abi yukarıda her şeyle. Bu da 8 metre klasik modelimiz. Smart 8 modelimiz. Bu koltukları bile biz üretiyoruz abi her şeyi.
Hepsi burada mı?
Hepsi burada abi, evet.
Dışarıdan ne geliyor? Yani çelik kasa.
Dışarıdan MDF alırız, biz işliyoruz. <laughs> Yani.
Evet. Yok yok, altyapı bakımından yani.
Altyapı evet, sadece romorklu çelik iskelet geliyor abi.
Onu kimden alıyorsunuz?
Türkoğlu'ndan onu. Almanın sebebi de Türkoğlu da bu işte profesyonelleşmiş bir firma.
Bu modeli fuarda çekmiştik zaten, gezmiştik.
Evet, bunu yeni yaptık gene Bursa'da bir müşterimize. Nasıl, beğendin mi abi? Mesela her şey Artema'dır. Bütün.
En iyi malzemeyi kullanıyoruz. Granit evyedir. Mesela meşedir yani.
Peki abi bunların şimdi bir tane arsa aldık, arsayı koyduk. Yasal prosedürü nasıl oluyor?
Abi bunun yasal bir prosedürü yok. Yani bu sonuçta çekme bir karavan. Nasıl insanlar arabasını alıp çekme karavanı bir yere götürüyor. Aynı bu prosedüre sahip yani. Kim bundan dolayı bir imar izin almasına gerek yok yani.
Peki oldu ki arkadaki alttaki lastikleri falan iptal etsek mesela.
İptal etti abi, o zaman sorun yaşarlar. Yani o zaman O2 belgesinden çıkıyor. Yani imarsıza koyduğu zaman o zaman problem yaşarlar belediyeyle vesaire ya da işte devletin hangi kurumuysa ilgilenen.
O zaman alanlar arsasına koyacak. Aynı bu şekilde karavan şeklinde.
Koyacak. Aynı bu şekilde tabii karavanın plakalı olması şart. Yani kendileri yasal olması savunabilmek için bunun O2 belgesi detayından çıkmamaları gerekiyor. Yani plakası, ruhsatı olacak ve bir kontrole geldiği zaman da bunu gördüğü zaman zaten ondan sonra bir işlem yapamıyor.
Peki ürünleri görmek için sadece Manisa mı gelmeleri gerekiyor? Var mı başka bir yerde görecek yerler?
Şey İstanbul'da bir bayimiz var. Serbut Çatalca'da, orada görebilirler. Çatalca'da Serbut diye şey var, bayimiz var. Ankara'da şey var, Etkinler Grup var. Ostim'de. Orada görebilirler. Şu an için ve bizim buradaki kendi işte gördüğünüz gibi yerimizde görebilirler.
Karavanda da şu var işte, ucuz karavanla pahalı karavan arasında mesela çok fazla ömür farkı oluyor ya.
Evet.
Mesela Tiny House'da da aynı şey geçerli mi?
Tiny House'da da geçerli tabii ki abi. Sonuçta kullandığın malzemeyle doğru orantılı. Yani biz zaten normal şeyde yani Ticaret Bakanı vermiş olduğu şeyde 2 sene garantili ama biz o değil yani aslında bu 100 seneden fazla çok rahat yaşamını sürdürebilecek bir sistem.
Olduk abi. Gene de arkadaşların soracakları olursa size nereden ulaşsınlar, sorsunlar.
Evet. Bize hem kendi sitemiz var. Şeyde www.carintinyhouse.com. Ayrıca gene Carin Tiny House Instagram'dan işte oradan, orada zaten telefon numaramız var. İstedikleri zaman arayıp bizlerden tüm detaylı bilgileri alabilirler.